Merhaba arkadaşlar, pes Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bakım uzatıldı arkadaşlar. Konami az önce bakımın uzatıldığı ile alakalı mesaj yayınladı. Oyunun en geç on birde açılması gerekiyordu ki şu an saatlerimiz on bire yirmi var. Konami dedi ki Türkiye saatiyle oyun on ikide açılacakmış. dokuz diyor, yanında U T C yazdığında Türkiye saati karşılığında artı üç saat ekliyoruz. on ikide açılacakmış oyunumuz ki bugün yedi yüz milyon indirmeyle alakalı bir kampanya getireceklerini paylaştılar. Fakat daha bir hediyeyi bizlerle paylaştılar. O da beş bin futbol puanı, mağazaya da Goretzka'yı eklemişler. Ancak burada giriş bonusundan, özel etkinliklerden, ödüllerden bahsediyorlar. Hala giriş bonusu hediyeleri, özel etkinlikler, başka ne tür hediyeler verilecek, paketler falan paylaşılmadı. Şu an Konami'nin resmi web sitesindeyiz. Sabahtan beri bekliyoruz ama umarım bu bekleyişin ardından güzel bir kampanya, güzel hediyeler karşımızda olur arkadaşlar. Yeni gelişmeler olursa karşınızda olmaya çalışacağım. Oyun açıldıktan sonra gelenleri de inceleyeceğiz. Umarım güzel şeyler bizleri karşılar. Sizler de yorumlarınızı, görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.